Evet, Ersan ve Bayram'la beraberiz. Çelikspor güzel bir galibiyet aldı bugün. Evet Ersan, senden başlayalım. Zorlu mücadele oldu. Rakip de iyi bir ekipti. İyi mücadele oldu. Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Donu bir geri tut. Ben ilk yarı bayağı bir etkisiz kaldık ama ikinci yarı bayağı bir iyi açıldık. Rakip de zaten düştü oyundan.
Evet.
Stres olarak bayağı bir etkilendiler galiba. Güzel maçtı. Galibiyet güzel. Deneyecek bir şey yok. Bayram abi.
Teşekkür ederiz. Evet, Bayram Bey, güzel goller attınız bugün yine. Takımı sırtladınız. Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Güzel bir maçtı, zevkliydi. Rakipbul'da en çok zevk aldığım maçlardan birisiydi. Biraz durgun geçti. Son dakikalar biraz stresliydi. Rakip takım da biraz oyundan düştü. Oyundan düşmesiyle biraz agresiflikler oldu. Olmaması gereken şeyler oldu.
Evet.
Ama yine de çok güzel maçtı. Rakip takımı tebrik ediyorum. Çok iyi direndiler. İyi top oynadılar. İyi bilenmişler bize. <laughs> Ama zevkli maçtı. Bundan sonraki maçlarda da kendi futbolumuzu oynayıp ikili ilişkilerde biraz daha dikkatli olup daha iyi bir oyun sergileyeceğimizden eminim. Rakibimize gelecek maçlarda başarılar diliyorum. Kendi takımı da tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz. Başarılar.